Anne sütü muhteşem bir besin. Bebeğin ihtiyaçlarına göre şekilleniyor. Anne hasta olduğunda ya da bebek hasta olduğunda da anne sütünün içeriği ona göre değişiyor. Dolayısıyla nezle, grip gibi hastalıklar ve daha pek çok durumda bebekler emzirilebiliyor. Hatta emzirilmeleri daha da önemli, tavsiye edilmesi gerekiyor. Yakın zamanda yaşadığımız pandemi sürecinde de bebeklerin emzirilebileceğini gördük. Bu hastalıklar sırasında anne gerekli hijyen önlemlerine, el yıkama, gerekiyorsa maske kullanma gibi bunlara dikkat ederse bebeğini emzirmesinde bir sorun olmaz. Ancak şunu da belirtmek isterim. Anne ilaç kullanmak durumunda olabilir. Bu durumu mutlaka hekimine bildirmesi gerekir. Çünkü süt yoluyla süte geçen ilaçlar vardır. Bu bebeği etkileyebilir. Hangi ilaçları kullanması gerektiği konusunda hekimler yardımcı olacaktır. Mutlaka emzirdiğini söylemesi gerekir. Onun dışında emzirmenin bir sakıncası yok bu tür durumlarda. Hatta daha sık aralıklarla bebeğin emzirilmesi de tavsiye edilmeli.